Hadi ye.
Fasulye yıkılıyor yalnız.
Annem güzel yemek yapar. Ee, Gülizar, İzmir'de nasıl bir hayatın var senin? Biraz bahsetsene, neler yaparsın?
Hmm. Ben şeyle yaşıyordum. Ben Suzan annemle yaşıyorum. Ee, Suzan annem beni büyüttü. Annemin çok iyi arkadaşı. Ben kendim şahsen müzikle ilgileniyorum. Ee, liseden sonra kendimi tamamen müzik çalışmalarıma verdim. Suzan annem de müzisyen zaten. Onun dışında şan dersi alıyorum. Ee, küçük klipler çekiyorum. Konservatuvara girmedim çünkü eğitimine hiç inanmıyorum.
Baba.
Aa, burada mıydın sen? Nerelerdesin ya? Saatlerdir seni arattırıyor babaannen. Ah, ah. Senin ne işin var burada?
Ben yolladım baba. Evin hali duman malum. Ee, bir ton kargaşa çıktı. Mine de e, pek hoş karşılamadı durumu. Dedim burada kafasını dinler.
Ben e, bir otel bulayım. Yarın sabah da otobüse dönerim.
Otur oturduğun yerde, otur. O haydutların arasına göndermem ben seni.
Otur, otur.
Ha, Hayriye Hanım, kız e, Gülizar burada, bizim evde.
Ah, çok şükür, çok şükür. Vallahi ödüm koptu Veysel, kaçtı gitti sandım. Sen şu kızı getir benim gözümün önüne. İlgilenemedim çocukla. Meraktan öldüm vallahi.
E, yok yok, merak etme sen. E, şimdi o bu akşam bizim evde, burada bizim misafirimiz olsun. Ben yarın getiririm bunu, konuşursunuz.
Bir yere salma kızı.
Yok yok yok, salmam ben onu bir yerlere, hiç merak etme. Salar mıyım hiç?
Hadi iyi geceler.
Hayırlı geceler.
Ben gerçekten kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum.
Zemzem hazırladım senin odanı.
Hı hı.
Tamam, o zaman git yat dinlen biraz, hadi. E, bir de ya kızım böyle daha şey bir kıyafetin yoksa daha normal. E, söyle bana, ben sana alırım çarşıdan yarın.
Normal ne normal kıyafet nedir anlamıyorum. Ne, ne demeye çalıştığınızı.
Tam, tamam. Tamam baba. Ee, Gülizar, hadi sen yoruldun, yat dinlen biraz. Hadi. Keyfine bak. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin. Baba, ne diyorsun haydut maydut?
Heh.
Neyin içinden geliyor bu kız?
Berbat, berbat. Neyse anlatırım ben sana sonra.
Oğlum bak. Bu kızın hayatı kurtulursa burada kurtulur. Ya etrafı meymenetsiz, hayırsız bir sürü insan da dolu. Neyse hadi ben de geçeyim yatayım. Yarın sabahın köründe kalkacağız cenaze için. Ha, aman diyeyim oğlum. Sen ailenin bu işlerine hiç karışma, tamam mı? Ya hele Mine'yle. Bu kız yüzünden sakın aranın açılmasına izin verme. Bu işleri bana bırak, ben hallederim. Sen uzak dur.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Hadi koçum. İyi geceler.
İyi geceler.
Oo, çok düşmüş tansiyonu. Eh, tabii. Açsın. Bu böyle olmayacak. Şundan bir lokmacık yer misin?
Oğlumun acısı içimi kavuruyor. Yetmezmiş gibi. Bir de bu çocuk çıktı. Bak kapılardan sokmuyorlar. Evladımın vasiyeti gencecik bir kız gitmiş Veysel'lerde kalıyor. Ben yapacağımı bilirdim. Ama içim çekiliyor. Takatım yok.
Canım yabancı yer değil ki. Veysel onunla ilgilenir. Toparlan, sen de ilgilenirsin. Bak, yarın cenazemiz var. Bu evin bir direği sen kaldın. Öyle kendini bırakmak falan yok, tamam mı?
Ben oğluma söz verdim. Hadi kalk gidip kızı alıp getirelim burada. Babasının çatısı altında uyusun. Böyle olmaz. Bana şoförlerden birini çağır hadi.
E, orası da babasının çatısı sayılır. Hem Veysel'in evi de çiftliğin içinde ya. Hadi düşer bayılırsın falan. Şu yastığı arkana koyayım. Şöyle dayan, hadi. Hadi dayan. Ben sana tuzlu bir ayran yapayım getireyim, tamam mı?
Görmedim vallahi. Geceden geceye buradayız zaten.
İyi peki eyvallah.
Eyvallah.
Ne oldu?
Yok kız. Gündüz Suzan'ı getirmiş Teksoy. Ağzı burnu dağılmış haldeymiş ama kız yokmuş.
Ya Allah Allah ya. Ya evde de yok. Nerede bu kız Serhat? Bana da mesaj atmış. Ya arayamıyorum ki zaten yanında adamlar vardır diye. Hay Allah'ım. Serhat. Lan kızı dövdüler. Başına adam bırakıp bir yere mi attılar yoksa?
Belki de Suzan bir yere uçurdu onu.
Ya arayacağım ben ya. Tamam başka çare yok artık. Tamam ya olan oldu. Arayacağım.
Gülizar, tele...
Ay.
Aman.
Aman.
Kızım.
Kusura bakma ya, buyurun buyurun bir an e, kalkınca bir tansiyon gitti geldi.
E gir diyeydin ya. Ne fırladın hemen?
Ay.
Geç. Geç otur kızım, otur. Ha, geç şöyle. Çiftlikten çağırdılar. Kahvaltıya bekliyorlarmış seni, haber geldi. Murat götürecek.
Tamam.
Hadi canım.
Geliyorum. <gasps> Veda! Ay! Ne biçim uyumuşum ya.
Gülizar, bak ben iyiyim, sakın bana merak etme. Telefonun şarjı az, o yüzden kapalı tutuyorum. Bak eğer iyiysen, sağlam bir yerdeysen yerini belli edecek mesaj falan atma sakın, tamam?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.